Evet, en büyük ortak bölen EBOB başlığındayız. E B O B'un tanımı iki doğal sayının ortak bölenlerinden en büyüğüne bu sayıların en büyük ortak böleni EBOB diyoruz. A ve B iki doğal sayı olmak üzere bu sayıların en büyük ortak böleni EBOB A B şeklinde gösterilecek diyelim. yirmi ile otuz sayılarının en büyük ortak böleni yani E B O B'unu bulalım. E, ardışık bölmeyi kullanarak yapıyoruz yine. yirmi ve otuz diyorum. Çizgimi çiziyorum. Şimdi ortak bölenleri yazacağımdan dolayı ortak bölenlerin yanına iki sayıda bölenlerin yanına nokta koyacağım artık. ikiye böldüm on beş oldu. ikiye böldüm on. ikiye böldüm sadece onu böldüğünden dolayı beş, on beş. üçe böldüm sadece on beşi böldüğünden dolayı beşe beş. beş ikisini de böldüğünden dolayı yanına nokta koydum. O zaman şöyle yazacak olursak EBOB yirmi ve otuz diyorum. Buradan da cevabım iki çarpı beş olacak. Onu da on olarak bulacağım. EBOB on olarak karşımıza çıkıyor. yirmi dokuzuncu soruya bakalım. Recep ile Halil'in e, tarlaların bir kenarı ortak. Recep'in tarlası yetmiş iki dekametreymiş. Halil'in tarlası ise altmış dekametreymiş. Recep ile Halil'in tarlaların kenar uzunlukları tam sayı olduğuna göre bu tarlaların ortak olan kenarlarının uzunluğu en çok kaç deka e, metre e, olur demiş. E, dekametre kare kaç dekametre olduğunu soruyor. E bu bunu bularak çözüyoruz bu soruları. yetmiş iki ve altmış diyorum. Şöyle çizgimi çiziyorum. İkisi de ikiye bölündü. otuza e, otuz altı olarak yazdım. İkisi de ikiye bölündü. on beşe on sekiz yazdım. ikiye sadece bu bölündü. dokuza on beş oldu. üçe bu bölündü. beşe üç olarak karşımıza çıktı. üçe bu bölündü. bir, beş oldu. Ve beşe bölündü. Burası da bir oldu. O zaman şöyle EBOB yazacak olursak, EBOB yetmiş iki ve altmış olarak yazacak olursak ikiyi alıyorum, ikiyi alıyorum, üçü alıyorum, on iki olarak buluyorum. E, tarlalarının ortak e, kenarının uzunluğu en çok e, dekametre olur diyelim. Şöyle yazalım. Tarlanın diyelim. Tarlanın ortak, şöyle yazalım. Tarlalarının ortak kenarının uzunluğu en çok on iki damdır diyelim. Metredir diyelim.
otuzuncu soruya bakalım. otuzuncu soruda da bir şekil var. Diyor ki otuz metre eninde ve elli metre boyunda dikdörtgen şeklinde bir oyun alanında kenarlarına eşit sayıda fidan dikilecek. Oyun alanı köşelerine de fidan dikmek şartıyla en az kaç fidan dikileceğini bulalım demiş. Bu soruları da yine EBOB ile buluyoruz. otuz ve elli olarak yazıyorum. Şöyle ikiye böldüm yirmi beş, ikiye böldüm on beş, üçe böldüm beş, üçe böldüm yirmi beş, beşe böldüm, şöyle yanına nokta koyuyorum. beşe böldüm, ikisi de bölündü, beşe bir oldu, beşe böldüm bir olacak. Hemen şöyle yazacak olursak EBOB otuza elli olarak yazarsam iki çarpı beş oluyor. Buradan da on olarak buluyorum. Şimdi on metre aralıklarla dikilecekmiş. Çevresini bulalım buradan. Sonra ona bölelim. Ne kadar olduğunu oradan bulacağız. Çevresi otuz artı otuz artı elli artı elliden kaç olarak karşımıza çıkıyor? yüz altmış olarak karşımıza çıkıyor. Her on metrede bir fidan dikileceğinden dolayı yüz altmış bölü on diyorum. Buradan da on altı fidan, en az on altı fidan dikilmelidir diyeceğiz. Birbirinin katı olan iki veya daha fazla doğal sayının en büyük ortak böleni bu sayılardan küçük olanı eşittir. Bunun benzerini EKOK'ta da yapmıştık. Şimdi burada da küçük olana bakacağız. A ve B'yi vermiş. EBOB'unu bulalım diyor. Hemen e, ortak asal çarpanlardan üssü küçük olanları alacağız. Şöyle EBOB e, A, B diyorum. Şimdi bakıyorum iki, iki üzeri üç. Şimdi iki üzeri biri alacağım. Yani şunu alacağım. E, üç yok. üçü almıyorum. beşin karesi var. beş var. beşi alıyorum. E, yedi burada yok. yediyi de almıyorum. Olmayanları almayacağız. Buradan da cevabımız on olarak karşımıza çıkıyor. Neymiş? A ve B sayıları için ortak olan asal çarpanlardan sadece üssü küçük olanlar alınıyor. Şöyle sadece diyelim. Burada EBOB'da karışmasın. A ve B sayıları için ortak olan asal çarpanlardan ortak olan asal çarpanlardan üssü küçük olanlar alınır diyelim. Kuralımız bu.
otuz ikinci soruya bakalım. yirmi beş ve otuz altı santim e, uzunluğunda iki kurdele hiç artmayacak şekilde en az sayıda eşit eş parçalara ayrılacaktır. Buna göre her bir parçanın uzunluğunu bulalım. Yine EBOB'unu bularak çözüyoruz bu soruları da. otuz beşe şey yirmi beşe otuz altı olarak yazdım. iki, on sekiz, yirmi beş, iki, dokuz, yirmi beş, iki değil, ikiye bölünmüyor. üçe böldüm üç, yirmi beş, üçe böldüm bir, yirmi beş, beşe böldüm beş, bir. Devam ediyoruz. beşe böldüm bir. Dikkat ederseniz hiçbir sayı yok. O zaman bunların EBOB'u ne olacak? E bir olacak. Birden başka sayıya bölünmediklerinden dolayı bir olacak. O zaman ben de şöyle yazıyorum. Her bir parçanın her bir parçanın uzunluğu her bir parçanın uzunluğu en çok ne kadar olmalı? bir santim olmalı diyoruz. Ee, her bir parça bir santim şeklinde olacak. otuz üçüncü soru. Ee, burada da gördüğünüz üzere bir e, bize istenen işlemleri yapınız. Elde ettiğiniz değerlerin eşleştiği harfleri örnekteki yazdığı bir bilim insanının adını bulacaksınız. Bulduğunuz bilim insanı çalışmalarını araştırarak arkadaşlarınızla paylaşınız demiş burada. Hangi bilim insanını bulacağız? Hemen bakalım. Tek tek S'ye bakalım şimdi. Ee, S sekiz ve dokuzmuş ekok. Hemen sekiz ve dokuzun e, ekokunu bulalım. iki, dört, dokuz, iki, iki, dokuz, iki, bir, dokuz, üç, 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 bir oldu. O zaman buradan ekok sekiz ve dokuz kaç olarak karşımıza çıkacak? iki çarpı iki çarpı iki çarpı üç çarpı üçten iki kere iki dört, dört kere sekiz yirmi dört, yetmiş iki olarak karşımıza çıkıyor. E, o zaman S yetmiş iki oldu. Nerede yetmiş iki var? Şurada var, şurada var. Şunları yazdık. Şimdi devam edelim. Ekok yirmi ve otuz demiş. Hemen ona da bakalım. yirmi ve otuzun ekokunu arıyoruz. E, iki, on, e, on beş, iki, beş, on beş, üç, beş, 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 bir, bir diyoruz. Buradan yine ekok yirmi ve otuz yazacak olursak iki çarpı iki çarpı üç çarpı beş buluyoruz. Buradan da dört, on iki, altmış değerini bulacağız. E değeri buradan altmış olacak. Şurası E değeri oldu. Şurası E değeri oldu. Şurası da E değeri oldu.
Evet, ekok on beş ve yirmi dört. on beş ve yirmi dörde bakıyoruz. Şöyle. iki, on iki, on beş, iki, altı, on beş, iki, üç, on beş. Devam ediyorum. üç, bir, beş, beş, bir, bir oldu. Ee, buradan ekok e, on beş ile yirmi dört kaç olacak? iki çarpı iki çarpı iki çarpı üç çarpı beş, dört, sekiz, yirmi dört, yüz yirmi oluyor. H buradan yüz yirmi olarak karşımıza çıkıyor. yüz yirmiye de H yazdık bu şekilde. Onu da yaptık. Devam edelim. Ekok A'yı vermiş. EBOB yirmi bir yirmi iki. Hemen ona bakalım. yirmi bir ile yirmi ikiye bakalım. Hızlıca. yirmi bir ve yirmi iki. E, ikiye böldük on bir e, ve yirmi bir. E, üçe böldük yediye on bir. yediye böldük bir on bir. on bire böldük bir oluyor. E, hiçbir değer yok. O zaman buradan EBOB e, yirmi bir ve yirmi ikiyi kaç buluyoruz? bir buluyoruz. Yani T değeri bir olacakmış. Şuraya T yazdım. Şuraya da T yazdım. N'ye bakalım. EBOB yirmi dört otuz altı. yirmi dört ile otuz altı EBOB'a bakıyoruz. iki, on sekiz, şöyle nokta koydum on iki oldu. iki nokta koydum dokuz, altı oldu. iki, üç, dokuz oldu. üç nokta koydum üç, bir oldu. üç, bir oldu. Buradan da EBOB yirmi dört ve otuz altı. EBOB yirmi dört ve otuz altıyı kaç olarak bulduk? iki çarpı iki çarpı üçten on iki olarak bulduk. Yani on iki N olacakmış. N on iki oluyormuş. Ee, şuraya N yazdık. Devam ediyoruz. EBOB kırk ve seksen var. Ee, kırk ve seksenin EBOB'unu buluyoruz. Ee, iki nokta koydum kırka yirmi. iki nokta koydum yirmiye on. iki nokta koydum ona beş. iki dedim beşe bir. beş dedi, şey pardon beşe beş. beş dedim bire bir olacak. Şöyle üç tane iki değerini gördük. O zaman EBOB kırk ve seksen kaç olacak buradan? Şunu, şunu ve şunu alıyorum. iki çarpı iki çarpı ikiden sekiz oluyor. Yani iki çarpı iki çarpı ikiden EBOB sekiz R olacakmış. R'nin değeri sekizmiş.
Ee, yanlış mı yaptık burada? Hemen bir kontrol edelim. Ee, yanlış mı çarptık biz? He, pardon, beşi unutmuşum. Pardon, beşi unutmuşum. Şuraya beş de olacak. Şunu kırk olarak buluyorum. R'yi. Hemen yerine yazdım. R'yi kırk olarak yazdık. E, otuz üçte kırk iki son olarak. Evet, otuz üçte kırk ikiyi yazıyoruz. iki, yirmi bir, otuz üç, üç var sadece. yedi, on bir, yedi, bir, on bir, on bir, bir, bir oldu. E, buradan EBOB e, otuz üç, kırk iki değeri kaç oluyor? üç oluyor. E, hangi harf olacakmış? O. O üç oluyor diyelim. Hemen yazalım. O'yu gördüğümüzde üç gördüğümüz yere O yazalım. Evet, Eratosthenes e, ortaya çıkmış oldu. Kim bu? E, coğrafya kelimesini ilk kullanan e, Yunan matematikçi, coğrafyacı diyelim ve enlem boylam sistemini icat etmiştir. Hemen şuraya yazabiliriz. E, coğrafya kelimesini ilk kullanan, coğrafya kelimesini ilk kullanan Yunan matematikçi, Yunan matematikçidir diyoruz. E, matematikçi ve coğrafyacı diyebiliriz hatta. Öyle yazalım. Enlem boylam sistemini icat etmiştir diyelim. Boylam sistemini icat etmiştir diyoruz. Devam edelim sorularımıza. E, dikdörtgen şeklinde bir e, yapbozun diyor. E, kenar uzunlukları kırk sekiz ve altmıştır. Yapbozu oluşturan parçalar birbirine eş ve kare şeklinde olduğuna göre bir parçanın kenar uzunluğu en çok kaç santim olduğunu bulunuz demiş. Burada EBOB e, bularak yapıyoruz. kırk sekiz ve altmışın E B O B'unu bulacağız. ikiye böldüm otuz, yirmi dört, ikiye böldüm on beş, on iki, ikiye böldüm altıya on beş, ikiye böldüm üçe on beş, üçe böldüm bire beş, beşe böldüm bir oldu. Buradan EBOB kırk sekiz, altmış diyecek olursak iki çarpı iki çarpı üçten on iki olarak buluyoruz. Bu da işte her bir kenarın en çok kaç santim olacağını söyleyen değer oluyor.
Kenar uzunlukları üç yüz yirmi ve dört yüz santim olan dikdörtgen şeklinde bir odanın e, tabanı kare şeklinde eş fayanslarla döşenecektir. Kullanılacak fayansın bir kenar uzunluğunun en çok kaç santim olacağını bulunuz demiş. Yine bir EBOB sorusudur bu da. üç yüz yirmi ve dört yüz diyoruz. EBOB'unu buluyoruz. iki dedim iki yüz, yüz altmış, iki yüz seksen olacak. iki dedim elli kırk olacak. iki dedim yirmi beş yirmi olacak. iki dedim on yirmi beş olacak. iki dedim beş yirmi beş olacak. Devam ediyorum. beş dedim beş bir olacak. beş dedim bir olacak. Hemen yazacak olursak EBOB üç yüz yirmi ve dört yüz olarak söyleyecek olursak iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı beş olarak karşımıza çıkıyor. Buradan dört, sekiz, on altı, seksen olarak buluyoruz. iki, dört, dört, sekiz, sekiz, iki, on altı, on altı çarpı beşten EBOB'u seksen olarak buluyoruz. otuz altıncı soruya bakalım. Burada da e, soruyu şöyle sormuş. E, diyor ki bize bunlar e, en küçük ortak katı EKOK ve EBOB e, kaç katıdır? EKOK bölü EBOB'u soruyor bize. Hemen şöyle yazalım. EKOK bölü EBOB oranını soruyor. E, şimdi EKOK'u bulalım. EKOK'ta tüm sayıları alıyorduk. Üssü büyük olanları alıyorduk. Burada iki üzeri beşi aldım. E, beşin karesi, beşin kübü, beşin kübünü aldım. on birin karesi, on birin karesi, on birin karesini aldım. Ve e, şurada üç var. üçü de aldım. Bölü. Şimdi burada iki üzeri beş, iki üzeri dört. EBOB'da iki üzeri dördü aldım. beşin karesi, beşin kübü, beşin karesini aldım. E, on birin karesi, on birin karesi, on birin karesini aldım. Şöyle on birin karesi. üçü de almıyorum burada. Sadeleştiriyorum. on birin kareleri gider. Ee, şuradan üste çıkacak olursa sayılar e, iki üzeri dört, beş yüzün karesi yukarıya çıkacak olursa sadeleşir bunlar. Şurada iki gelir. Şuradan da beş sayısı gelir. O zaman işlemlerimizi yapacak olursak iki çarpı beş çarpı üç geliyor. Şu iki, iki çarpı beş çarpı üç geliyor. Buradan da sonucumuzu otuz olarak buluyoruz. Ceyhan olacak diye.